Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyi bir bayram geçirmişsinizdir. Bizler de sevdiklerimizle beraber iyi bir bayram geçirdik. Şükür hamdolsun aile büyüklerimizle beraber. Ee, arkadaşlar bayramdan önce tabii şeyi belirtmiştik. Ee, full eşyalı olarak dizayn edeceğimiz villamızdan bahsetmiştik. Arkadaşlar villamızın bahçe alanı görmüş olduğunuz gibi hemen e, önümüzde kırk beş metrekare genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Hemen başında zaten aynı şekilde. Bu arada kamera beni çekiyor değil mi ben anlatırken? <laughs> Değil mi yani? Şimdi ben boşa anlatmış olmayayım yani. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hemen e, sol tarafımızda dediğimiz gibi güzel bir e, şelalemiz mevcut. Yine e, bana göre sağ tarafta bir otopark alanımız, e, sandalyemiz. Hemen kameramanımızın olduğu alanda da güzel bir kamelyamız ve hemen onun e, kameramızın sağında da barbekü alanımız mevcut. Arkadaşlar burada bahçede kameramanımız artık böyle ufak ufak bu tarafa doğru gelirse e, burayı da kısaca anlatacağız. Arkadaşlar güzel bir e, yemek yiyebileceğiniz bir bahçe mobilyası e, ayarlandı buraya. E, ve aynı zamanda tabii kaç kişi geleceğinizi bilmediğimiz için arkadaşlar iki tane şezlong düşünüldü. E, sadece hani nasıl göründüğünü e, görme amaçlı. Geçelim mi içeriye? Merak ediyorlardır değil mi? Artık yani bahçede çok konuştuk. Arkadaşlar villamız güzel. Elimizden geldiğince tabii e, iyi bir şeyler yapmaya çalıştık. E, yani bizler, bizler diyorum en iyisini yapana kadar arkadaşlar en iyisi şu an için bu. Arkadaşlar beş yüz metrekare arsa içerisinde bu arada dört artı bir villamız. Giriş hemen görmüş olduğunuz gibi sol tarafta şöyle arka bahçeden de yine e, bu sefer kısa tuttuk ön tarafı. Şöyle istersen şey yap, arka bahçeyi de şöyle güzel bir göster. Ondan sonra da içeriye ulaşım sağlayalım. Evet. Villamız, villamız gerçekten harika. Şöyle girelim bir içeriye. Gözlüğümüzü bırakalım. Kameramanımız sizi şöyle alalım. Ondan sonra da tanıtıma devam edelim değil mi? Evet. Arkadaşlar villamız e, dört artı bir. Şu kapının kilidini heh, onu girerken şey yaptık ya, o yüzden kapanmasın diye. Ee, arkadaşlar içeriye girer girmez hemen şöyle sağ tarafımızda güzel bir portmanto alanı düşünüldü. Sağ tarafta işte kıyafetlerinizi asabileceğiniz bir alan, güzel bir aynalık ve aynı zamanda şöyle ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alan oluşturuldu. Yerlerde arkadaşlar alt katta ve üst katta altmışa yüz yirmi seramik e, kullanıldı. Hemen sol tarafta güzel bir e, ışıklandırması yapılmış güzel bir botanik bahçemiz mevcut.
Giriş katta arkadaşlar bir tane yatak odamız, bir tane ortak kullanım banyomuz, salonumuz ve mutfağımız var. Hangisinden başlayalım? Olmazsa olmaz mutfak değil mi? Arkadaşlar mutfağımızda yani tabii biz e, eşyalarını dizayn ettik ama tabak çatal almadık. Değil mi? Yani ne olur ne bitmez. Belki ablamız, heh, ışıklarını da yakalım şöyle. Belki ablamızın hani böyle şeyleri vardır. Ben çok anlamam gerçi onlardan ama böyle çeyizlik eşyaları falan olur ya kat kat. Arkadaşlar hemen sol tarafımızda e, biz set üstümüz var. Hemen onun üstünde davlumbaz. E, mutfak dolabımızın üst kısımları arkadaşlar antrasit renk. Alt kat, e, alt taraflarında da açık renk, e, açık kahve kullanıldı. Hemen arkası arkadaşlar güzel mermer ile kaplanıldı. Normalde fayans yapılıyordu, fayans düşünüyordu ama biz o şekilde yapmadık. Direkt hemen komplesini mermerle yaptık. Hemen şurada güzel bir e, sürgülü e, aydınlatma camımız var ve burada da şöyle e, yine neydi ismi? <laughs> Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir e, perde diyelim biz, perdemizi koyduk ve hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar yine e, havuz başına ulaşım sağlayabileceğiniz burada güzel bir e, yine şey var. Burayı tabii bu şekilde e, düşünüldü. Buraya perde koymuş olsaydık çok sürekli hani mutfaktan dışarıya girip çıkılırsa çok kirlenirdi diye yapıldı arkadaşlar burası. Hemen şöyle zaten kapınızı açıp buradan hemen şöyle havuz başına ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dışarıya da rahatlıkla e, tüketebileceğiniz yemeklerinizi vesaire falan taşıyabilirsiniz. Hemen şöyle sağ tarafa güzel bir e, tablo ve aynı zamanda şöyle ortaya da güzel bir masa düşünüldü. Ve hemen sol tarafımızda arkadaşlar güzel bir yine e, bu arada hepsi Alman markası değil mi? Hepsi Alman markası. Çünkü e, Türkiye'de genelde işte Arçelik'tir, Beko'dur. Şu an şey yapmayalım da reklam yapmayalım. Ama burada e, Alman markası düşünüldü arkadaşlar. Bir bulaşık makinemiz var. Ve aynı zamanda hemen burada bir tane e, ankastre setiniz ve aynı zamanda bir tane de davlumbazınız ve güzel bir yine buzdolabımız var. Buzdolabımız e, da antrasit renkte. Bu taraftan mı açılıyordu? Heh, bu taraftan açılıyordu. Gayet güzel, gayet kullanışlı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alt tarafta raflı sistem, e, dondurucu ve üst tarafta da arkadaşlar normal dolap. Gayet güzel, gayet şık görünüyor diyoruz. Buzdolabımızın alanından bahsettik. Yan tarafında hemen kilerimiz var. Mutfağımız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zaten ışıklandırmalarımız da gayet yeterli, gayet şık bir ortam oldu diye düşünüyorum. Ve buradan sonra ne yapalım? Salona mı geçelim? Banyo lavabo mu diyorsun? Ee, banyo lavabo. Banyo lavaboyu da gösterelim bir kısaca. Ondan sonra da salona, odamıza geçelim. Arkadaşlar alt katta görmüş olduğunuz gibi ortak kullanım e, banyomuz mevcut. Hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar klozetimiz, bir tane aydınlatma camımız, duşakabin alanımız ve burada görmüş olduğunuz gibi güzel bir boydan Hilton dolap. Arkadaşlar Hilton dolabın arkası ve hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi şu alan e, farklı bir e, ambiyans verildi buraya. Neden? Hani biraz daha böyle bir farklı bir e, şey çıkarsın diye ortaya. E, normalde şey yapıyorlar arkadaşlar, bu kalın e, sıva dediğimiz bir olay var. Onu vurduktan sonra direkt üzerine bir e, boyası var onun arkadaşlar. Onu sürüp o şekilde bırakıyorsunuz. Gayet şık, güzel bir alan oluşuyor. Ve duşakabin alanımız zaten fayansları yapılmış. Böyle güzel bir bölmeleri olan da Hilton dolabımız var dedik. Gelmişken burada da hemen böyle yatak odamızı gezelim. Arkadaşlar e, bu arada sadece orada e, halılarınız eksik. Halı e, aldık. Onunla alakalı da hani aslında bir e, çünkü müşteri arkadaşlar geliyor bazen göstermek zorunda kalıyor. Hani o şekilde işte hani gezip e, herhangi bir şekilde kirlenmesin diye e, almadık. Ama eğer ki e, şu an izleyenler, izleyen müşterilerimizden birisine nasip olursa nasıl bir kilim istiyorsanız arkadaşlar da almak konusunda e, sizlere yardımcı olacağız. Bilgisini. Arkadaşlar yatak odası görmüş olduğunuz gibi kişilik bir yatak odamız mevcut. Hemen sol tarafta güzel bir dolap düşünüldü arkadaşlar buraya. Yatak başında güzel bir tablo. Hemen şöyle sağ tarafında arkadaşlar perdeliklerimiz ve buradan da arka bahçeye ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ve burada da arkadaşlar yine gördüğünüz olduğunuz gibi yine bir komodinimiz. Hemen yatak başlıklarında da aynı olay e, mevcut. İşçilik İşçilik e, anlamında da arkadaşlar dediğimiz gibi e, herhangi bir sorun, herhangi bir problem söz konusu bile olamaz. Evimiz çok ferah, inanılmaz derecede ferah, gerçekten güzel. Arkadaşlar buradan salona e, ulaşım sağlayacağız. Burada biz full paket akıllı ev sistemi olduğundan bahsettik değil mi? Yine de söyleyelim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, full paket akıllı ev sistemi mevcut burada arkadaşlar. E, otomatik bir şekilde evinizi yönetebiliyorsunuz. Onun da bilgisini verelim sizlere. E, ve şöyle salona çıkalım. Salona zaten iki kapı açılıyor. Salonumuz çok ferah. Çok geniş. Genişlik açısından söyleyebilecek herhangi bir şey yok. Hemen burada da yine bir e, camımız mevcut. Havuz başına ulaşım sağlayabileceğiniz. Arkadaşlar e, televizyonuna kadar şu anda hazır. Direkt düğmesine bastığınız zaman arkadaşlar televizyon da aktif halde çalışıyor. Onun da bilgisini verelim. E, hemen salon olarak arkadaşlar burası ayarlandı. Oturma gruplarınız. Hemen şöyle sağ tarafta yine güzel bir e, yemek masası düşünüldü. Ve hemen şöyle yanı başına da yine güzel bir e, dolap ayarlandı arkadaşlar. E, şeyi yakmamışız bak, görüyor musun? Hemen şu sol tarafta sana zahmet bir yakar mısın ışıklarını? Sehpalarımız sehpalarımız çok şık ve aynı zamanda da yine güzel bir boydan e, tablo şeklinde aynamızda mevcut diyoruz. Çok ferah değil mi? Çok ferah, çok geniş. Ee, arkadaşlar az önce de söyledim. Gerçekten işçilik anlamında söyleyebilecek herhangi bir şey yok. Yani gününüzün birçoğunu burada geçirebiliyorsunuz. Tabii siz e, biz hani mobilyaları bu şekilde koyduk.
Siz tabii ki eğer e, eksik herhangi bir şey fark ederseniz tabii bunu da değiştirebilirsiniz. Onunla alakalı da söylemiş olalım. Salonumuz harika. Evet ve üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. dört artı bir dedik. Üst katta da arkadaşlar toplamda üç tane e, yatak odamız mevcut. Bir tane ortak kullanım banyomuz mevcut. Tabii bunlardan e, e, tabii ebeveyn banyolu olan da mevcut. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burası arkadaşlar salon e, şey ikinci katın koridor boşluğu olarak e, ayarlanmış. Hemen güzel bir yine tablomuz var. Şurada böyle eksik ışıklarımız var. Heh, dur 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 aman aman. Şeyleri kapatıyordum biliyor musun? Panjurları kapatıyordum. Arkadaşlar girişteyiz. Hemen şöyle sol tarafımızda bir tane yatak odamız. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi çocuk odası. Hemen sağ tarafımızda yeni bir yatak odası ve burada da ortak kullanım banyomuz mevcut. Hangisinden başlayalım? Sol taraftan başlayalım. En son terasa geliriz. Evet. Arkadaşlar burada güzel bir yatak odamız mevcut. İkinci katta. Ee, odalarımızın zaten ferahlığını söyleyebilecek herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ee, kırk metrekare, şey otuz beş metrekare genişliğine sahip. Burada bir ebeveyn banyomuz mevcut arkadaşlar. Hemen sol tarafta yine güzel çift kişilik bir e, yatak. Çift kişilik arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yatağımız e, mevcut. Hemen şöyle sağ tarafta da arkadaşlar güzel bir e, dolabımız var. Ama istersen şey yap, bak şu tarafa doğru geç. Dolabı şöyle güzel bir gösterir misin? Yani orada kenardan gösteriyorsun. Burada şık güzel bir dolap var. Ama sen bunu göstermiyorsun. Olur mu? Olmaz. Adam ta bizi yurt dışından izleyecek. Ondan sonra beğenecek. Diyecek ki ya ben burayı dolabı güzel gördüm. Gelecek burada dolabı beğenmeyecek. Olur mu? Olmaz. Arkadaşlar hemen sol tarafta da yine güzel bir e, komodin alanımız. Ve burada da arkadaşlar güzel bir ebeveyn banyomuz mevcut. Ebeveyn banyosuna girmiyorum tabii şu anda. Hemen termosifonumuz da takılı hazır bir şekilde arkadaşlar. Duşakabin alanımız da orada görmüş olduğunuz gibi. Ve aynı zamanda şöyle sağ tarafımızda güzel bir Hilton dolabımız var. Işıkları da yaktı. Gayet güzel görünüyor. Evet. Evet. En son oraya çıkarız. Şimdi buradaki ortak kullanım banyosunu gösterelim. Arkadaşlar burada güzel bir yine ortak kullanım e, banyomuz mevcut. E, çamaşır makinemiz arkadaşlar hemen şöyle sol tarafta. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi sol tarafta bir aydınlatmacamız ve burada da boydan güzel bir e, Hilton dolap. Yine hemen sağ tarafta dediğimiz gibi duşakabin alanımız düşünüldü. Ve burada bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bir tane çift kişilik yatak odamız daha mevcut. Ve yine çift kişilik bir tane de e, şey pardon iki kişinin kullanabileceği bir tane çocuk odası mevcut. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, hemen sol tarafımızda arkadaşlar güzel bir e, dolabımız var. Ve hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi çift kişilik güzel bir yatak tablomuz ve burada da yine komodinimiz mevcut. Dediğimiz gibi Sadece kilimleriniz eksik arkadaşlar. Onu da tabii ki beğenirseniz, okey derseniz, biz burayı alacağız der, derseniz arkadaşlar, o da hemen yapılıp teslim edilecek diyoruz sizlere. Evet, şuradan hemen şöyle bir içeriye girelim. Arkadaşlar ve burada hemen şöyle bir tane terası bulunan güzel bir e, çift kişilik bir e, yine çocuk odası düşünüldü arkadaşlar. Yani yataklar tek kişilik ama çift kişi kullanabiliyorsunuz. Ve güzel bir yine tablomuz ve başlıklarda da arkadaşlar güzel bir e, aydınlatma lambaları düşünüldü arkadaşlar. Sol tarafta yine güzel bir e, komodinimiz var ve burada da güzel bir yine dolabımız mevcut diyoruz. Malzeme kalitesini arkadaşlar söyleyebilecek herhangi bir şey yok. Onun bilgisini verelim sizlere ve burada da muhteşem bir e, terasımız var. Terasa geçip oturacağım. Ondan sonra da buradan e, sonlandıracağız diyorum. Evet. Değil mi? Teras harika ya. Vallahi. Şöyle bir çevreyi de göster. Arkadaşlar burası e, yaz kış kullanabileceğiniz bir alan. Toplamda dört artı bir ebeveyn banyolu, full paket akıllı ev sistemi mevcut arkadaşlar. Sürekli olarak gelişmekte olan bir bölge ve sürekli olarak da arkadaşlar yatırım e, yapılan bir yer. E, Altınkum'a e, çok yakın. Zaten burada daha önce de belirttik arkadaşlar. En uzak koy arkadaşlar aşağı yukarı bir dört beş kilometre uzaklığına sahip. Bu şekilde e, harika yatırım fırsatları sizlere sunmaya devam ediyoruz. Artık yorulduk. Artık e, ya yurt dışında ya da işte Türkiye'nin e, belli bölgelerinde e, artık yorulduk diyorsanız arkadaşlar burası tam sizin dinlenebileceğiniz güzel bir alan. Burayı kaçırmanızı kesinlikle istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere arkadaşlar.